Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar asansör oynuyoruz. Asansör oynamış. Sesi kapatalım. Asansör oynuyoruz. Noob'lar bastı.
Her yere noob'lar bastı.
Allah. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. 70 abone oldu.
Zıpla zıpla.
70 abone olduğumuz için çok teşekkürler. Noob'lar saldırısı.
800 de yaparsınız inşallah.
Ya Hamza o kadar da değil. 100 abone olalım, gerçekten yüzümü göstereceğim. Ve bir noob kaldı.
Noob.
Ne diyor?
Hadi o da gitsin.
Arkadaş olma. Gel beraber arkadaş olalım. Gel beraber.
Gel beraber. Aa, benim 13.
Aa gitme.
level'ım oldu.
Gel. Bir berber bir berber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
Senin?
Noob gel buraya.
Abi bak benimki 13.
Fotoğraf çekilelim mi? Yazık la. Ah o yumurta benim. Yumurtalar. Hepsini aldılar. Abi ya yumurta aldılar. Onların içinden bazen de bir şeyler çıkıyordu.
Aynen.
Aa patatesmiş. Ben yumurta zannetmiştim. Ne oluyor patates alınca?
Bir şey olmuyor. 14. level oldu bak.
Ben de 9.
Bak abi.
Hamza daha hızlı, daha fazla oynadı. Şu an Seda ÇTN yazıyor. Seday.
Ben oynuyorum.
Annemin hesabı bu. Oynuyordu. Adopt Me'yi öğrettik anneme. Çok sevdi. Hatta anneme Robodog çıktı biliyor musunuz arkadaşlar?
Ama oynamıyor, bir şey oynuyoruz.
Aynen. Ama petler onda kaldı.
Aha.
Allah. Ekran kapandı.
Hacker geldi kocaman.
Aa birisi gitti. Birisi gitti. Kim gitti?
Birisi gitti.
Aynen şu kız gitmiş.
Aynen. Yazık oldu ya.
Aa, deprem oluyor.
Geri indik ama neyse.
Ah, 10. kattayız arkadaşlar. Hamza kaçıncı katta? 15.
15.
Evet. Geriye 767 şey kalmış kat. Bu kaç katlı bina?
Çok fazla bir bina.
Ama bugün oynayabildiğimiz kadar oynayacağız.
Aynen. Like'ınızı alır mıyız?
Arkadaşlar çılgın asansör. Aa taco. Parlayan takolar ışık yaratıyor. Parlayan taco düş kafama. Parlayan taco, parlayan taco. <gasps> Aa, parlayan taco aldılar. Taco.
Aha, ben de parlayan taco aldım. Yaşasın.
Aa ben alamadım. Nerede?
Bak.
Hiç parlayan taco yok. Taco atmıyorlar.
Vereyim mi?
Hayır verme. O senin. Ok.
Aa.
Gözümün önüne taco düştü. Gördünüz mü bilmiyorum.
Aldın mı? Yok.
Ve 11. kattayız.
Bende taco var.
Hadi asansörü parlatın. Pırlanta. Pırlanta gibi. Ve son geriye kalan... Yok.
Son geriye kalan 16 bende.
Hayır. Sen 16 oyun mu oynadın? Evet. Ben 11 oynamışım. 11 kat geçmişiz. Ve hacker geldi.
Hacker.
Ne olacak? Ya kafamızdan duvar gidecek. Kafamıza duvar düşecek ya da bu olacak.
Aynen.
Hayır. Ve yere yapıştık.
Oturduk.
Ya arkadaşlar.
O.
Ayağım yere girdi ya.
Ne?
Ve 12. kattayız arkadaşlar. Ayağım yere girdi dedim.
17 katım.
Allah.
Ben abimden daha fazla oynadığım için daha fazla gidiyorum.
Her oynadığımızda 1-2 point veriyor. Puan. 1-2-3 puan falan veriyor.
Oyun.
Ne geldi?
Aa, yine mi?
Aa, taco. O benim.
Taco.
Onlar benim olacak bu sefer.
Taco değil.
Taco değil işte.
Ya!
Hot dog.
Hot dog.
Çakkabil knock dog. Ne dediğimi bilmiyorum. Aldım bir tane. Aldım.
Ben alamadım.
Gel.
Ama ben dedim ne işe taco var.
Gel. Gel sana hot dog vereceğim. Gel oğlum. Ya bende daha güzel hot doglar var. Gel bak. Bak burada. Hot dog'un ismidir burası. Gel kardeşim ya. Gel sana hot dog yedireyim.
Bende de taco var.
Gel kardeşim ya.
Bende taco var, taco.
Şu anlık beni takip etme. Başkasını takip et, tamam mı? Hop burada.
O zaman silahını geri geri kapat da.
Tamam. Alın. Bende yok hot dog.
Var. Ya bu hakto.
Kardeşim sen... Aha. Ördek yağmuru. Parlayan ördek alacağım ben bu sefer. O daha fazla parlıyor. Hadi. Düşmüyor.
Hadi düş.
Hiç kimse de yok mu? Aa, aldılar parlayanı. Bir parlayan daha düşmüş, almışlar. Ama alıyorlar.
Ya hadi. Hadi be parlıyor. Of.
Parlayan alıp hemen asansöre gitmelisin.
Bak abi
14. kattayız arkadaşlar. Ben alamadım ya.
ben 19.
Gel.
20 olacağım ben bu levelde.
Aa, adam gözümün önünde öldü arkadaşlar. Gördünüz mü?
Oo.
Dedi gitti.
Ne?
Hot dog.
Hatta.
Adamı çağırıyorum. Yok ona git, ona git. Höş. Ay höş.
Ay hoş.
Bir tane montaj var, bilenler bilir. Orası şeyli. Aha, Pikachu. Pikachu'nun arkadaşı, o yüzden ben...
Pikachu.
Hayır. Beni nasıl çekiyor bu? Ya duvarın arkasından bu beni nasıl çekiyor? Ya senin nasıl bir gücün var kardeşim?
Oh.
Allah! Ve 15. kattayız arkadaşlar.
20 derim.
15. kattayız arkadaşlar.
20 dermişim.
Aa dur, şuraya şöyle giriyor mu?
Dermiş.
Yok.
20. kattayım ben abi.
Ben 15.
Ben 20.
Asansörde
3, 2, 1, 0.
başımıza ne gibi talihsizler geliyor? Talih. Aha lazer atıyor. Arkaya çekildi bu sefer. Yaklaşma. Senden korkuyorum. Yaklaşma. Arkadaşlar gördünüz mü? Üstünden atladım, öldüm.
Abi bize geldi. Şau.
Bu şarkıyı dinlemenizi istiyorum. Ama o şarkıyı bilenleriniz bilir. Hamza sesi kapat.
Hı.
O şarkıyı bilenleriniz bilir.
21'im ben bak.
Tamam, bu kadar yeter.
21.
Ben 16. Aa çöp geliyor, çöp geliyor.
Çöp geliyor.
Abi. Çöpler buraya düşmesin.
Aga be.
Çek isteğim bu. Aa tamam, ben buradayım.
Yeah.
<laughs> Kafama düştü.
Orada kaldım.
Ya duvara yapıştım sümük sümük gibi.
<laughs>
Ya kim vuruyor arkadaşım? Video çekiyor ya. Vurmayın bir.
Bizdekiler vuruyor abi.
<laughs> Neyse bu sesle devam edeceğiz arkadaşlar videoya.
Ve sonunda bitti.
Lubimo.
Nedir?
O zaman ağzını açmasaydın keşke Hamza ya.
Ay.
Ay, düştük. Big Big.
Deli. Uy uy.
Big Big Big. Adamın ismi.
Big big.
Ay televizyon kafanın ismi Big Big.
Big. Big big.
Ve ne geldi? İnek.
İnek. İnek.
Lazer atacak şimdi.
İnek.
Oo, kolum değiyor. Kolum değiyor.
Kolum yandı değil mi? Oh, abi gördün mü, tam değiyordum.
Kolum yandı.
Hemen bu tarafa çekildim.
İnek koca ağzını açtı.
Aynen. 13 level'ım.
Ve 18'deyiz arkadaşlar.
13. 13.
23 olmasın o.
Ay 23 işte 13.
Aa, hot dog'um gitmiş, öldüm ya. Hot dog'um gitmiş.
Allah'tan gitmiş, yoksa bu adam seni.
Yoksa hot dog dak dak. Dak dak diyorum.
<clears throat> O zaman sen de buraya çıksaydın.
Ama o da çıkıyor ki. Çıkıyor ki. Aa, Süper Mario gelecekmiş.
Aa aynen. Süper Mario.
Aa, başka bir şey. Aa, süper kuru.
Aynen. Bunda ben bitirmiştim.
Çabuk koşun koşun koşun. Ya niye beni yere attınız? Öleceğim abi. Beni yere atıyorsunuz. Atmayın bir. Hileciler. Aa, buradanmış.
Haklı bir bak.
Abi çok zor.
Doktor için yapıyorum bunu.
Hayır. Hayır. Nerede ya bu?
Tam öleceğim ama kazanacağım.
Hayır, öleceğim öleceğim öleceğim. Oh tamam. Kurtulduk.
Benim hiç canım gitmemiş. Ya!
Hamza Hamza dur dur dur.
Öldüm.
Çok kritik çok kritik çok kritik. Düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Kesin ben burada düşeceğim. Öldüm anam. Öldüm babam. Oo, çıktı.
Öldüm.
Kazandım.
Ya ben de bir kez kazanmıştım.
Ve kupa geldi. Bu tüm kanalı abone ol. Beni en baştan sona kadar takip edenler için bu kupa. Bunun için aldım bu kupayı. Sizin için bu arkadaşlar.
14 oldum. Ay 13. Ay 14.
Elimde kalsın mı bu?
Elinde kalsın. Bana versin hatta.
Verilmiyor. Vay be. Tüm ailemizin kupası bu arkadaşlar.
Adam hile nasıl böyle arkasını dönmeden geri gidiyor. Böyle yana gidiyor. Sola gidiyor.
Aha. Öldürme beni. Elimde kupam var. Bu tüm ailemizin kupası. Öldürmez inşallah. Aa, duvarı şey yapıyor.
Öldürmez demezse buraya gel hocam.
Allah, sıkıştım.
Keşke hakta bir de hakta yok.
Ailemizin kupası kırılacak. Durun. Ah tamam. Ailemizin kupası kurtuldu.
Yapıştırdım. Versene.
Çok güzel bir...
Aldım. Kaçıyorum.
Hayır, elimde.
Hayır.
Çok güzel bir fotoğraf bu. Çok güzel fotoğraf çıkar.
25. 20.
Neyse.
25.
Kapatalım bunu.
Bak.
Ve 3, 2, 1.
Bak. Gel.
20. oyunumuz bu arkadaşlar. Ve ne çıktı? Aa, nooblar saldırısı.
Ya yine mi bir sürü no?
Kupa kırılacak, kupa kırılacak, kupa kırılacak.
Kupa kırılacak. Dur ben şu an.
Ben onları oyalıyorum.
Ya Big Vic'i düşürdünüz. Ne yapıyorsunuz siz?
Big Big'i. Big Big ne?
Şu. Tamam şöyle. <gasps> Kim beni itti? Kupa kırılacak.
Abi bu televizyon
Kupa kupa. Abi çok güzel bir fotoğraf ya. Yemin ediyorum. Ama kupanın içi yok. Yok varmış.
varmış. Ya Noob gel arkadaş olalım.
Uy, ben burada yokum.
Noob. Noob.
Sarı ekran. Nasıl oynayacağım ben? Tamam neyse.
Reklam. Aa, yine mi sen?
Arkadaşlar geçen soru sormayı unutmuşum. O zaman hastaydım tabii, soramadım. Özür dilerim. Aslında yine hastayım da hala.
Abi kupan kırılacak.
Hayır, kupam elimde değil ki, cebime koydum.
Oo, sonunda 17 level oldum.
Ben 22.
Müthiş. Bak 17 level.
27. Arkadaşlar bunu 30 yapıp bitirelim bu videoyu. Bak şu ortadaki yazı var ya. Your dur ne yazıyor?
30.
Floors. Your floors 30 olduğunda video bitecek. Ya da uzun olursa aha. Bu sefer alacağıma eminim.
Aha, ben alacağım.
Şu andaki hiç parlayan düşmedi. Aldı al.
Ben alacağım.
Dibime attı, alamadım arkadaşlar. Aga ne ya? Aa, orada parlayan gördüm.
Aa,
Hiç kimse görmemişti. Neyse ya, 25 olup bırakacağım arkadaşlar.
28'im.
Ve son 15 saniye kaldı arkadaşlar. Yeni çılgın, yeni mega çılgın şeyimize.
28'im.
Allah! Noob ne öyle geliyorsun?
Noob arkadaş olmak istiyor herhalde.
Ne ve ne çıkıyor? Ne çıktı? Aha. Ha, oyunu bu çok zor.
Ya yine mi ya? Yine mi sen?
Abi gelme. Gelme abicim. Keşke zıplama olsaydı.
Bakayım.
Zıplanmıyor ama. Hayır, bu kupanın gitmesini istemiyorum. O yüzden ailem için savaşacağım. Sinekler fazla can götürüyor ama.
Sinekler ısırıyor böyle.
Evet.
Abi hala noob bir şey diyor. Arkadaş olalım bir şey diyor.
Ya neden zıplama yok? Bunun üstüne çıkardı.
Oh tamam, canım şu an ilk sarıdan iyi.
Oh, ben burada.
Hayır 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 hayır.
Kim bu?
Ailemizin kupasının gitmesini istemiyorum.
Oh, canım çok az.
Ailemizin kupası gitmeyecek.
Gider belki.
Nazar değer, o yüzden açmıyorum şu an. Abi çok zor. Aa, o, of.
Abi ailemizin kupası gitmiyorsa ben gittim.
Ailem için savaşıyorum arkadaşlar şu an sizin için. Aha kesin ben bu sineklerde öleceğim. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Aha öleceğim. Arkadaşlar özür dilerim. Ailemizin kupası gidiyor. Neden zıplama yok? Ailemizin kupası gitti ya. Arkadaşlar özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar.
Abi buraya gelseydin keşke. Burada ölmedim bile.
Al sana ölüm.
Ölmedim.
<laughs>
Yine.
Tamam geldim tekrar. Ne oldu? Ne bitti?
Keşke ailemizin
Ah yine sinekler. Ah sinekler ah.
yine sinekler değil mi?
Abi.
Abi sineklere değdim, aşırmadılar beni.
Bu son olsun arkadaşlar. Gitti bu kadar. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay. Takipte kalmayı unutmayın.
29 oldum ben de.
Evet. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.